Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karahindibanın sarı çiçeklerinden reçel yapımı tarifi vereceğim. Özellikleri o kadar çok şaşırtıcı, anlatamam size. Faydaları saymakla bitmez ama ilaç falan kullanıyorsanız doktorunuza mutlaka danışınız. Evet, gördüğünüz gibi pişmiş hali reçelimizin. Güzel, lezzetli, kötü bir kokusu yok. Çok faydaları var. Özellikle çiçeklerinde. Başka bir antioksidan türü olan polifenollerle doludur. Bu lütfen ilaç kullanan arkadaşlarımız doktoruna danışmadan tüketmemeli. Çok faydalı olan bu çiçekleri ben sabahın ilk saatlerinde topladım ve yeni açan çiçekler olmalı. Tohuma kalkmamalı. Güzelce bol suyun içine alarak içine biraz sirke ekledim. Ekledikten sonra bir yarım saat kadar beklettim. Ondan sonra beş altı su soğuk suyla, çeşme suyuyla güzelce yıkamamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi suda bekletiyorum ve ovalıyorum. Yıkama işlemimiz bitince kenara alıyoruz. Bir kabımıza bir su bardağı toz şeker, iki yüz miligramlık bir bardak. Ocağımızın altını yakıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik de içme suyu ekliyoruz. İçine kabuklarını soyduğum yarım limonu da ekleyeceğim. Önce güzelce bir eritelim şekerimizi, karıştıralım. Ben kabuğuna eklemedim limonu çünkü parafin içerdiği için kabuğunda kabuğunu soydum limonun. Onunla beraber güzelce şerbetimiz koyu kıvam alana kadar güzelce kaynattım. Evet, gördüğünüz gibi portakallarımız var. Renk vermesi için, tadının acılığını alması için. Pek de acı olmadı. Bir çay bardağı kadar portakal suyu ihtiyacımız var. Çiçeklerim az olduğu için bir bardak portakal, bir çay bardağı portakal suyu kafi geldi. Evet, gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynamaya başladı. Kaynayan şerbetimizin içine daha sonra portakal suyumuzu ekleyeceğiz. Limonu ben sıkmadım. Gerçi ezmeye de gerek yokmuş. Şerbetin içinde kendiliğinden eridi. Evet, portakal suyumuzu da içine ekliyorum. Değişik güzel bir lezzet oluyor. Güzelce köpürene kadar, koyulaşana kadar karıştıralım. Şekerimizi de mutlaka karıştıralım, sertleşmesin.
Portakal suyumuz da kaynadığı için üzerinde köpükler oluşmaya başlıyor. O köpükleri mutlaka almalıyız. İçine sadece limon, su, şeker, bir çay bardağı por- sıkma portakal suyunu ekledim. Güzelce iyice köpürüp suyu azalana kadar kaynatalım. Evet, gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı şerbetimiz ve tam kıvamına gelmiş oluyor. Daha sonra çiçekleri suyunu elimizle sıkıp iyice sıkmalıyız ki şerbetimizi aktardığımızda şerbetimiz sulanmasın. Evet, iyice koyulaştı. Bekliyorum şu an. Köpükleri mutlaka almalıyız. İçinden limonumu çıkarıyorum. Evet, tam kıvamına ulaşmış oldu. Süzdüğümüz çiçekleri alıp elimizle sıkıp kabımızın içine aktaralım. Şöyle gördüğünüz gibi iyice sıkmalıyız. Çok lezzetli bir reçel oldu. Az oldu. Az ama öz oldu. Çok fazla tüketmemizi tüketmemeliyiz. Mesela bir tatlı kaşığı sabah aç karnına içtiğimiz zaman bir tane de çiçeğini alıp ağzımıza atıp yiyebiliriz. Fazla tüketilen bir reçel türü değildir. Şifa içindir. Lütfen e, faydalarını araştırın. Özellikle çayını yapıp içenler var. Ben de çiçeğinden reçel yaptım. Bakmayın siz böyle olduğunu, kokusu tadı çok farklı oluyor. Akasya çiçeği gibi kokuyor portakalla karıştırdığınız zaman. Çok böyle akasya gibi keskin değil ama andırıyor onun kokusunu. Evet, iyice yapraklarımız, yeşilliğimiz koyulaşana kadar şerbetimizin içinde, bu arada ateşimizi kıstım. Daha sonra açacağım. Tekrardan pişirmeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi yeşil kısımları hala duruyor. İyice kararması lazım. Üzerini kesinlikle örtmüyoruz. Açık olarak pişiriyoruz. Evet, altını açtım. Yine biraz köpürme olacak. O köpükleri tekrar alalım.
İnanın e, kavanozu aldıktan sonra soğuduğunda epey bir koyu oluyor. Bal gibi oluyor. Yani tadı falan hiçbir şey bozulmuyor. Köpüğünü tekrar alıyorum. Çünkü taze konulan her şey kaynadıkça şerbetin içinde köpürme yapıyor. Bu normaldir. Süzerek alıyorum tabii şerbetin hepsini. Dökmüyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> yarısı da içine gitti. Güzel, temiz bir kavanozumuzu yıkayalım. İçini kurulayalım. Ufak bir kavanoz oldu ama bu bizim için kafi. Çünkü şifa niyetine tüketeceğiz. Ciğerlere iyiymiş. Hücre hasarlarını yenileme özelliği varmış. Ben tükettim bir tatlı kaşığı, hiçbir zararını görmedim. Çok da harika, tadını beğendim. Sizler de yaparsanız memnun kalırsınız. Şifasını görmenizi dilerim. Abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim zilimi açmayı unutmayınız. Diğer yeni değişik reçel tariflerinde, tatlı tariflerinde görüşmek üzere. Bildirim zillerimi açtığınızda videolarıma ulaşırsınız. Evet, bulursam daha çok çiçek, daha da yapmayı düşünüyorum. Çok lezzetli oluyor. Akasyadan da yapıyorlar ama o çok güzel olmuyor. Evet, bunlar yenilebilir çiçekler olduğu için reçeli de çok güzel oldu. Rengini de görüyorsunuz, turuncu. Ben biraz çiçeklerini fazla kullanmışım ama yine de çiçeğin tadı, lezzeti, rengi belli oluyor. Gördüğünüz gibi iyice pişti. Yeşilliğinden eser kalmadı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.